SGK'dan toplu para iadesi alabilirsiniz. Dikkat! Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırılan fazla primler toplu para olarak iade alınabiliyor. İşte detaylar. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren bir detay ortaya çıktı. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan paranızı geri alabilirsiniz. Birden fazla işverene bağlı çalışanlar fazladan yatırılan primleri SGK'dan geri alabilirler. Eğer SGK'ya bildirilen kazançların toplamı azami prime esas kazanç tavanını aşarsa isteyene para iadesi yapılabiliyor. Aynı anda birden fazla işte çalışması nedeniyle SGK'ya bildirilen kazançlar toplamı azami prime esas kazanç tavanını aşarsa, tavanı aşan kazanç. İade nasıl yapılır? Kişi SGK'ya yazı olarak prim iadesi için başvuru yapması gerekiyor. Başvurular işyerinin bağlı olduğu SGK'ya bağlanıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu ise dilekçenin verildiği tarihin ayında iade işlemini yapar.